Merhaba arkadaşlar. Bugün 17 Mayıs 2020 Pazar günü Antalya Kaş Bayraktepe'deyiz. Ülkemiz şu günlerde biliyorsunuz koronavirüs pandemi salgını dolayısıyla hemen hemen çoğu büyük ilimizde sokağa çıkma yasakları var. 4 günlük şu günlerde. Yani Antalya Kaş'ta bundan dolayı sakin, turizmde ayakta duran bir belde olaraktan biz de bir an önce bu pandeminin sona ermesini bekliyoruz ki her şey normale dönsün. Turizmde ayakta durduğumuz, ekonomisi turizmde ayakta durduğu için bir an önce bu illetten kurtulmak istiyoruz sizler gibi. İnşallah Allah bir an önce tez zamanda bizi bu dertten kurtarır. Ben de elime makinemi aldım. Deniz kenarı sahillere gitmek yasak. Oralarda jandarma bekliyor. Bayraktepe'ye çıkayım dedim. Şöyle kısa bir Kaş gezintisi yaptırayım size dedim. Buyurun hep beraber Kaş'ı bir gezelim sizinle beraber. Önce <clears throat> Uyuyan Dev'den başlayalım. Uyuyan Dev, Kaş'ımızın hemen üst tarafında bulunan bir tepe, bir dağ. Aşağı limandan bakılınca sanki üzerine yorgan örtülmüş bir adam gibi, bir kişi gibi durduğu için Uyuyan Dev deniyor bu dağın ismine. Bu Uyuyan Dev'in hemen baş kısmında şu teras bölümüne aşağıdan Kaş Şertile yolu kavşağından Likya yolu yürüyüşü var. Şuradan böyle yürüyorsunuz. Bu tepeye çıkabiliyorsunuz. Buradan Kaş'ın en güzel manzaralarını buradan çekiyorlar. Genellikle fotoğrafçılar filan. Burada şu bayrağın olduğu kısımdan. Buraya arka taraftan Çukurbağ köyünden de gelinebiliyor bu tepeye. Evet. Şimdi devam edelim. Burası Setur Marina. Evet. Şu karşısı Fethiye'den gelen yolumuz, Kaş'a gelen yolumuz. Burası Gökseki Mahallesi. Yeni Devlet Hastanemiz. Manzaralı.
Hemen alt kısmından geliyor Fethiye'den gelen yolumuz. Muğla Fethiye tarafından gelen yolumuz. Kalkan beldemizden. Kaş'a giriş yerimiz burası. Antalya yönünden gelen yolun tam tersi istikameti. Burada plajlarımız var küçük küçük. Kaş Marine Beach Hotel. Acısu plajı Kaş. Şu anda plajlarımız bomboş haliyle görüyorsunuz. Olympos Mekong Beach. Buralar. Halk plajı. Doria Hotel Beach. Hemen Setir Marina içinde bulunuyor. Bütün balkonları deniz manzaralı ve denize sıfır. Evet. Kaş Merkez Yeni Camimiz. Bucak Deniz. Boylu boyuna uzanan Çukurbağ Yarımadası. Bugün hava çok sıcak. Şu an sabah saatleri olmasına rağmen son 90 yılın sıcaklık rekoru, Mayıs ayının sıcaklık rekoru kırılıyor diyorlar. Şu anda 36-35 derece. Yani şu anda gölge kısmındayım bayrakta ama çok sıcak. Nem terledim resmen. Evet, Çukurbağ Yarımadası'nı gezmeye devam ediyoruz. Şurada belediye halk plajı var. Belediyenin oluşturduğu bir yer. Mesire alanı güzel. Yazın burada cıvıl cıvıl oluyor. Aa, bir tane kaçak yakaladık, denize giriyor. Hop, yasak. Pandemi var. Hatta birkaç kişi daha var gibi görünüyor sanki. Dikkatli bakınca. Ona şamandıra mı acaba? Her neyse, adamın rahatını bozmayalım. Burası Hidayet'in koyu. Şu günlerde bir işletme olarak hizmet veriyor. Blanca Beach. Otel de var orada. Plaj, beach işletmesi, restoran olarak.
Kaş arıtmamız o kadar güzel çalışıyor ki yani denizimiz hemen alt kısmında, arıtmanın alt kısmında denize girilebiliyor. O kadar temiz, güzel arıtıyor. Yani harika çalışıyor. Çukurbağ Yarımadası'nın bizim buradan görebildiğimiz kısımlarda bina görünmüyor ama şu arka tepenin arka kısmı komple otel, motel, pansiyon, yani Meis manzaralı, Meis Adası, Yunanistan Meis Adası manzaralı otellerle dolu. Şu arka kısmı da dahil, hastane tarafına bakan kısmı da dahil full dolu. Biz bu taraftan göremiyoruz. Biz Bucak Denizi tarafından, bu da birinci derece sit alan olarak görünüyor. Şu tepeye kadar yapılaşma yok. Tepenin ardından itibaren arka kısmında yapılaşma var. Çünkü birinci sit alanın almasının sebebi burada Antipellos antik kenti var Kaş merkezde. Şurada tiyatrosu. Evet, bu da tiyatrosu. Antipellos antik kenti var burada. Tarihi kalıntılar var. Meşhur Akdam'ımız. Bak gördüğünüz tepenin ev şeklinde kaya mezarı. Akdam. Kaş'a gelirseniz hemen merkezde zaten. Kilise Cami mahallesinde. Kilise Cami de şöyle Rumlardan kalma mübadele zamanında Kaş'taki Yunanistan'daki Türkler Kaş'a geliyor. Kaş'taki Rumlar Yunanistan'a gidiyor. Bu da Rumlardan kalan bir kilise. Şu anda cami olarak hizmet vermekte. Kilise Cami Mahallesi. Askeri gemimiz demirlemiş orada. Gören devam ediyor. Burası da balıkçı barınağımız. Tekneler suya indirildi ve beklemedeler şu anda. Her şeyin normale dönmesini bekliyorlar. Herkes hazır. Bu arada dip temizleme gemisi gelmiş. Dip temizliği mi yapacak nedir? Tam anlayamadım. Hemen balıkçı barınağının arka kısmına, mendiren arka kısmına demirlemiş. Evet. Bir Yunanistan gezisi yapalım sizinle. O kadar nemli ki makine netleyemiyor. Zorlanıyoruz. Niye netleyemiyoruz abicim?
Burası Yunanistan Meis Adası, hemen karşımız. Derler ya, bir taş attığımı mesafede derler ya, hani öyle bir şey, çok yakınız. 1-1,5 mil açıkta. Bu da bak tam tersi Osmanlı'dan kalma bir camimiz. Onlar da Yunanlar tarafından kilise ve müze olarak kullanılıyor. Meis Adası sakinler tarafından. Meis Adası'nın limanı, kordonu, şehir sabah sabah böyle görünüyor. Orada bir sakinlik söz konusu sanki. Yani her yer pandemiyi bekliyor şu anda. Normale dönmesini bence. Meis Adası'nın kalesi. Adamların bayrakları. Kalenin tepesinde. Meis'in hemen sol tarafı. Tertemiz deniz, güzel şehirleşme var. Hemen ucu doğru arıtmaları var. Arıtıyorlar onlar da biz gibi denizi kirletmemek açısından. Evet, Meis Adası. Bunların küçük bir de havalimanları bulunuyor. Bodrum Havalimanı gibi tepelerinde, yani şu benim arka tarafında, dağın arka tarafında turistlerini, transferlerini onlar uçakla yapıyorlar. Daha kolay. Onlar da turizmde geçinen bir yer. Gelirleri turizm üzerine kurulu. Meis Adası şu anda nemli ve rutubetli havadan zor zoomluyoruz. Zor netliyoruz makineyi. Yani size fikir verilmesi açısından şak bak, yakınına bakın Kaş'a şöyle. İşte Kaş, işte Meis. Ne oldu ya, net de ya arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Heh. Gördüğünüz yakınlıkta. Evet, karşı tarafımızda yol olmayan Limanağzı plajımız. Kaş'a gelen Kaş aşıklarının bildiği bir plaj. Limanağzı plajı, meşhur bir plaj. Boydan boya bakir koylardan oluşuyor. Bakir derken yani işletmeler var tabii ki. Sadece yol olmadığı için ben biraz bakir diyorum. Normalde yol olan yerler daha çok talan edildiği için <clears throat> şu anda henüz buraya yol yok. <clears throat> Şu anda plajlar bomboş. Gördüğünüz gibi. Orada küçük motel tarzı, beach bar tarzı yerler bomboş.
Evet, şurada bir tane burunda villa var. Harika manzaralı, denize sıfır. O da boş görünüyor. Evet, plajlar bomboş. Burada bir otel var, işletme var. Gördüğünüz gibi boş. Yani 19 Mayıs'ta normalde buralar hep dolu olurdu. Hem milli bayram dolayısıyla hem de turizm açısı genelde 15 Nisan'dan itibaren turizm haftası başlar ve turizm resmi olarak Kaş'ta başlardı. Şurada bir fenerimiz var. Liman ağzının köşede. Ama işte artık şu anda dediğimiz gibi pandemi bekliyoruz. Her şeyin normale dönmesini bekliyoruz. Aa, burada insanlar var. Denize mi giriyorsunuz? Hop, ne yapıyorsunuz? Orada kayık mayık. Gerçi amatör balıkçılar şu günlerde serbest bırakıldı. Belki de balıkçı da olabilir. Yani liman ağzında uzaklığı Kaş'a şöyle diyeyim size. Bu. Ondan sonra açıkta Kekova'ya giderken yol üzeri Beş Adalar. Buradan dolanıp gidiliyor Kekova'ya arka tarafa. Ondan sonra Kaş. Helikopter pistimiz. Burası. Orman işletmenin helikopter pisti. Kaş'ın en güzel manzarasına sahip olan yerlerden birisi de burası. Gençler özellikle çok rağbet ediyor. Ama etrafı kirletmeseler tabii ki daha iyi olacak. Bu videonun sonunda size bir rezillik göstereceğim. Yani bu hepimizin bir ayıbı. Yani bu güzel manzaraya aslında bunu yapmak istemezdim ama mecburum. Çünkü Kaş'a ihanet eden kişiler bunlar. Bakın abicim. Şu manzarada şurada pisliğe bakar mısınız? Buraya manzara seyretmeye gelen, affedersin kusura bakmayın, öküzlerimiz, sığırlarımız, eğitilmemiş öküzlerimiz, öküzler de hakaret olacak. Buraları böyle bu halde bırakıp gidiyorlar. Yazık yani, şu manzara çektiğim yeri, manzara biraz önce seyrettiniz ve buranın şu rezilliğine bakın ya. Dünden bir kampanya düzenlendi. Kampanyada şu karşıda gösterdiğim helikopter pistinin oralarda böyleydi. Temizlendi. Levhalar asılması gündemde ama levha çözüm değil bence. Güvenlik kameraları konması lazım. Buraları rezil eden, affedersin içmeye gelen kişiler pisliklerini buraya çöp tenikelerine atmıyorlar. Çalıların içine atıyorlar, duvarların dibine atıyorlar, şişeleri kırıyorlar. Bunlara yaptırım yapılması lazım kabahatler kanunundan istinaden. Aynı şey dün burada temizlik yapıldı söylendi. Sosyal medyada fotoğraflar yayınlandı. Ama üzgünüm ki Kaş bayrağı görülmemiş. Kaş bayrağı da şu anda gördüğünüz gibi Perişan halde yani. Benim şu anda fotoğraf çektiğim yer, çekim yaptığım yer perişan halde ya. Şu rezilliğe bakar mısın arkadaş ya? Bu videoya bu görüntüler yakışmadı. Ama göstermek zorundayım. İnşallah bu an önce burayı da el birliğiyle bir toplanırız. Bir organizasyonu da buraya yaparız. Burayı da temizleriz. Ondan sonra buraya bir kamera koymak lazım. En azından şurada bayrağın direği var. Burada bir elektrik panosu var. Burada bir kamera sistemi konulabilir. Kabahatler kanunu. Burada kabahat işleyenler, çevreyi kirletenler cezalandırılmalı bence ya. Yanlışsa yanlış deyin. Yani yazık günah değil mi şu manzaraya? Arkadaşlar inşallah fazla sizi sıkmamışımdır. Kısaca bir Kaş'ı gezdik sizinle. Evet. Kaş'ımız 17 Ağustos 2020 itibariyle bu şekilde Kaş Bayraktepe'den saatim 10'u 3 geçiyor. Hoşça kalın.